Arkadaşlar bugün sizlerle benim sizin odalarınız için birkaç öneride bulunacağım. Ayrıca Nutella kabını nasıl temizleyebileceğiniz için örnekler vereceğim vesaire vesaire olacak. Yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. İstek videolarınızı aşağıya <sighs> falan filan işte. Bu ürünleri nerelerden bulabilirsiniz gibisinden sorularınız olacaktır belki. Onların da cevaplarını vereceğim. Kamerayı bu şekilde alıyorum. Bir dakika bekletiyorum. Arkadaşlar bu ürünlerin hepsi benim odamda kullanıyorum. Fazla veya az diyebilirsiniz. Bunlar benim kullandığım ürünler sonuçta. Hiç kimse benim odama karışamaz. O yüzden kötü yorumlar beklemiyorum sizlerden. Ve isterseniz kötü yorum bile yapmayın, kötü buluyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. Aşağıda butona basarsanız Facebook'tan bana ulaşmak için Melisa Kotan yine aynı adres tuşlayarak bulabilirsiniz. Oh, çok yoruldum. Başlayalım. İlk ürünü kullanmak istiyorum. Ben bunu dün akşam evde kullanmadım. Bir daha oldu artık bir şeymiş. Ama kullanmıyorum. Ben bunu kendi odamda kullanmaya karar verdim. Şu tarz bir şey. Hani nereden bulursunuz vesaire bilemiyorum. Çünkü bayağı eski bir ürün sonuçta. Bir kaç sene öncesi hiçbir fikrim yok. Birkaç tane daha var bunun evde. Bu arada tırnaklarım hakkında kötü yorumlar beklemiyorum sizler. Ben oje kullanmadığımı kaç kere defalarca söyledim. Birkaç tane ojem var. Onları az az kullanıyorum. Ha, oje kullanmadığım için az az dediysem de. Aa, çok uzattım, başlayalım. Bu bilekliklerimi tek tek göstermeyeceğim size. Bu bütün bilekliklerim vesaire tokalar. Ya da tokalar değilsem şu tarz tokalar var. Eleştiri almamak için sürekli hani anlatıyorum falan, kusura bakmayın. Bu tarz bir kutu. Eğer bilekliklerim devamını görmek istiyorsanız en azından bir kısmını. Adı neydi ya videoyu? İşte alta bir yere koyarım. <laughs> Açıklamalar bölümünde görürsünüz. Adını unuttuğum bir video. Arkadaşlar ben 2-3 tane bir tane videosu çektim ama atmıyorum. Nedenini sorarsanız bilmiyorum. Zaman yok, biraz üşeniyorum falan filan işte. Bu tarz abone olmanızı beklerim falan filan. Ah, ağzıma takıldı. Şöyle üçlü bir set almıştım ben. Ama bu set bir tanesi aynalı olduğu için aynası kırıldı. O yüzden sadece bu ikisini göstereceğim. Bu tarz işlemeli ürünler bence çok şık. Şöyle tutma yeri vesaire var. Böyle. Güzel. Bunların için açıp göstermek isterdim ama isterseniz ayrıntılı bir videoda görürsünüz.
Zaten içi çoğunluğunda boş yani şu an. Çünkü o kadar çok kutu var ki hangisi hangisine koysam falan diyorum falan filan, yine takıldı ağzıma, pardon. Bugün sanırım falan filan falan filan deyip deyip duracağım. Umarım kusura bakmazsınız. Bunun arkası sırf fuşya pembe arası bir renkte. Gözüktüğü kadar kapalı bir renk değil. Bu da bu şekilde yine aynı setteydi. Aynı renklerde olan ürünler vesaire. Aa, bu geçiştirme kelimeleri ağzımdan çıkmıyor bir türlü. Böyle. Şimdi yine evde bulduğum, kullanmadığım bir ürünü yine ben dönüştürerek böyle yaptım. İsterseniz kurdale falan kullanarak süsleyebilirsiniz. Ama kurdaleler bitmiş, o yüzden yeni böyle renkli renkli kurdaleler alacağım. O yüzden şu an böyle. Böyle açıyorsunuz. İçinde benim lip balmlarım var, lip glosslarım bazıları falan var. Şöyle gösterebilirim. Ayrıntılı videoları istiyorsanız alta yorum olarak bırakın. Şunu da şöyle koyayım. Hızlıca geçiyorum zaten. Ondan sonra yine bunu ben Kipa'dan almıştım. Bu tarz bir ürün. Uzun bir bardak plastik. Ay, bu sesten gıcık oluyorum. Ne yapıyorsam böyle. Çalışmamız. Bu hangi filmdi ya? Filmi bile bilmiyorum. Artık içine böyle kalemleri falan koydum. Şu tarz kalemler falan. Karetta bu da zaten. Okul alışverişim ikinci kısmı çekmedim çünkü istek gelmedi. Ve hani 8 abonem var şu an. Hani ilk hafta açtığımda 10 abonem olunca falan yapıyordum ya. 8 abonem var ve hayal kırıklığındayım şu an. Lütfen abone olun. İstek videolarınızı tekrar tekrar söylüyorum. Bekliyorum. Ay inşallah bu videoda sesim güzel çıkar. Çünkü diğer videolarımda sesimin çok kötü çıktığını söylüyorsunuz. Ben de size hak veriyorum. Ondan sonra bunları nereden alabilirsiniz? Şunu aksesuar satan yerlerden. Bunu Kipa'dan aldım söylemiştim. Bu evdeydi. Bu da evdeydi zaten. Bunu ben bir marketten almıştım. Jar Box yazıyor. Şurada çok sevimli, sevimli kutu diyor. Bunu aslında çöp kutusu yerine kutu olarak da kullanabilirsiniz. İçine ürünlerinizi falan koyarsınız ama ben çöp kutusu olarak kullanıyorum. Bunun fiyatı 3-4 liraydı ve hani bir market olduğu için bulamazsınız herhalde. Bayağı oldu çünkü 2-3 ay oldu. Bu tarz bir ürün şöyle. Bu renkleri hoşuma gitmişti benim. Aldım. Bu Bu da yine böyle bir kutu. Coffee falan yazıyor buralarında. Renkli renkli güç. Encouragement, encouragement falan yazıyor. Bir dakika, kusura bakmayın. Bunu da bu şekilde açabilirim. Şöyle kapağı var. Şu şekilde içine ben bakayım. Böyle işte ne alakaysa düğmeler falan var. Artık benim saçmalamalarım. Ben bunları belki birkaç tane daha videoda göstermişimdir ama hatırlamıyorum. Gerçekten. Benim yine ses kalitem düşüyor farkındaysanız. Şu an bu kadar oldu. Son 2-3 tane kaldı. Hızlıca geçiyorum o yüzden. Böyle bir toka kutum var. Şurası yamuldu ne yazık ki. Ben bunun için ilk önce ojelerimi falan koymuştum da. Sonra işte bunu döndürdüm. Bunu yine şunu aldığım yerden almıştım. Bu da 5 lira 10 lira arası bir civarda olması lazım. Şu tarz bir kutu için açmak isterim ama tokalar falan var işte. Böyle bir şey. Kamerayı umarım çok oynatmıyorumdur. Ve bir tane aynam var. Bunu uzaktan göstereceğim böyle. Bir dakika. Burası normal. Burası daha büyük gözüküyor. Falan filan. Herhalde burası. Yine alışveriş videomda görmüşsünüz belki. Aloha yazan bu tişörtü giydim. Böyle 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 hızlıca geçeceğim. Şöyle. Bir de ben Nutella kutusunu bir yerde temizleyip güzel kurdelerle, sarayla ve kurda. Pardon, aynı cümle, 2-3 tane cümle aynı anda söylemeye çalıştım. Ah, nefes alayım. Ah. Şimdi ben bir YouTuber'da görmüştüm. Nutella kutusunun içine veya Sarayla kutusunun içine temizliyor, kurdele falan yapıştırıyor falan, içine birkaç tane ürününü vesaire koyuyordu. Hoşuma gitmişti. Ben de Nutella bittikten sonra akşamdan sabun, yani bulaşık köpüğü falan da olabilir. Su koymuştum, böyle dinlendirmiştim. Sonra döküp şu kenarlarında kalıyor. Onları temizledikten sonra şuraya kaza kaza artık görüyorsunuz umarım. Bıçakla kaza kaza şuradaki kağıdı da soydum. Dün akşam yaptım. İçine ne koysam diye düşünüyorum. Bana fikir verirseniz memnun olurum. 8 dakika olmuş. Şöyle bir geçtikten sonra görüşürüz. En kısa videom sanırım bu. Abone olmayı, beğenmeyi vesaire, hani sevdiyseniz videolarımı yaparsanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum kutu hakkında. Bye bye.